Ha? Ne oldu? Ha? Oturuyorum ya, canlı yayındayım. Hadi ufaktan bir canlı yayın yapıyorum ya. Allah Allah. Allah Allah. Anne çay oldu mu? Allah. Ray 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 ray. Of, of. Arkadaşlar hoş geldiniz. La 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 la. La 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 la. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ağlamışam, gülmemişem, çok yanmışam. Ray ray. Ray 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 ray. Hoş geldiniz. Ray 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 ray. Biz bu kadar düştük mü ya? Ana, anamla. Mustafa hoş geldin kardeşim. Kardeşim uzun zamandan beri sağlık sorunlarıyla uğraşıyorum. Ben de doğru düz açamıyorum. Beğene gelenler beğeni yapalım. Hoş geldiniz. Hala da rahatsızlıklarım geçmedi ya. Sesim bile değişti. Yarı baygın hayattayız işte. Yarı sönmüş ejderha. Gözlerimin rengi bile değişmiş. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kafam güzel, buralardayım. Gözlerimin rengi bile değişmiş. Uzaylı gibi olmuşum aynı. Sağ ol Mustafa'm. Teşekkürler kardeşim.
Elem terek fiş, kem gözlere şiş. Birinin nazarına mı gözüne mi geldik? Hangi kudubet bize böyle ne mehrem baktı acaba? Hoş geldiniz arkadaşlar. Kimin nazar etkisinde kaldık? Ay. Oğlum kimin gözü kaldı lan? He? Biz bu yaşa kolay gelmedik. Kimin gözü kaldı? Gözü kalanı he? Ebesine eşekler kovalasın. Hoş geldiniz. Merhaba. Antin kuntinler. Trink trinkler. Hani beğeni yok arkadaşlar. Beğeniler nerede? Hani beğeniler yüz nerede? Beğeni beğeni. Azıcık beğeni yapın. <clears throat> Bayağı zamandan beri ben de yokum bu platformda. Hani sen nereliydin Mustafa? Mustafa ray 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 çılgınlar gibi hangimiz sevmedik? İsmail Tırık Cengiz hoş geldin kardeşim. Sağ ol kardeşim Cengiz Han. Arkadaşlar beğeni yapalım ya size zahmet. Hani en azından kanal tabii ki güncellenecek, yenilenecek. Eski günlerdeki gibi haşir ve neşin olacağız. Teşekkürler. Hayfer'de. Sağ ol kardeşim benim, hoş geldin. Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz. Dün akşam yine benim yollarıma bakmışsın. Gelmeyince üzülüp perdeyi kapatmışsın. Yıllar var ki hasretim ol o gül yüzüne. Sağ ol Yiğit Efem, hoş geldin. Kararlıyım bu akşam sende kalmaya geldim. Ray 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 di di ram da di di ram. Ray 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 di di ra da di ram ra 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 ram. Ray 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 ray. Yıllar var ki hasretim ol o gül yüzüne. Kararlıyım bu gece Sende kalmaya geldim. Ray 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 ra daririram. Ray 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 ram daririram. Furkan hoş geldin kardeşim. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Ray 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 ri ri ra daririram. Ra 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 ri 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 ram. Ray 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 ray. Yıllar var ki hasretim ol o gül yüzüne, kararlıyım bu gece senin olmaya geldim. Ray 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 ri ri ra la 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 la. Da ri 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 ram da ri ri ram. Ra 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 ri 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 ray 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 ri ray. <clears throat> Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Rı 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 rı. Ray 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 geldim. Hoş geldiniz. Sağ olun arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? Yıllar var ki help, yardım edin demek anlamında. Fatıma ne oldu kız? Geçmiş olsun. Help help. Welcome. Fatıma, Fatıma. Fatıma yardım istiyor arkadaşlar. Yanında olan ona bir yardımcı olsun. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelenler. Yeni gelenler, baylar bayanlar, biraz yandan kayanlar. Hello happy'ler. Hello happy. Yıllar var ki hasretim ol o gül yüzüne. Daririram, rarim dan din dun dun tin tin tun tun taririram. Kimler gelmiş, kimler gelmiş kanalımıza bakalım. Bakayım kimler gelmiş kanalımıza. Aha, tek tek. Hemen defolup gidelim şeyden. Şuradan. Kapıyı açın. Ben yer değiştireyim arkadaşlar. <coughs> Eski yerime hiç. Anam, oy, anacığım, oy anam, oy.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın. Cici davransın. Görüşmek üzere.